Bu arada İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik sekiz ilçede eş zamanlı operasyonlar yapıldı ve terör örgütüne para transferi yapan on iki şüpheli gözaltına alındı.
Terör örgütü DAEŞ'e operasyon düzenlendi. on iki şüpheli yakalandı. İstanbul Terörle Mücadele ekipleri çatışma bölgelerinde faaliyet gösteren ve dini istismar eden terör örgütlerine fon sağlamak amacıyla infak adı altında para transferi yapıldığını tespit etti. sekiz ilçede düzenlenen eş zamanlı operasyonda terör örgütü DAEŞ'e maddi destek sağlayan on iki şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda ise çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi.